Karaköy poğaçası yapıyorum. beş yüz gram tereyağını yoğurma kabının içine aldım. dört tane yumurta. Yumurtanın ikisinin sadece beyazı var. Sarılarını üzerine sürmek için ayırdım. bir buçuk su bardağı yağ var. Ondan sonra tuzunu atıyorum. Şekerini katıyorum. dört yemek kaşığı şeker. iki tatlı kaşığı da şey tuz tatlı kaşığıydı. Yani üç tatlı kaşığı. Bütün malzemeyi önce bir karıştırıyorum. Sıcak süt ilave ediyorum. Bir yandan karıştırıyorum yumurta pişmesin diye. Mayayı ufaladım. İçine katıyorum. Şimdi artık unu ekleyip hamuru yoğurmaya başlıyorum. Unu yavaş yavaş ekliyorum. Toplamda on iki bardak un oldu. Hamurumu yoğurdum. Karaköy poğaça hamuru. Üzerinde kapatıyorum. Bir saat mayalanmaya bırakacağım. Hamurum bir saat mayalandı. Tekrar bir daha yoğuruyorum. Ve şekil veriyorum. Şu şekilde sade poğaça olacak. Tepsi mayası bekleyeceğim yarım saat. Ondan sonra yumurtalarını sürüp, yumurta sarısı sürüp önceden ısınmış yüz doksan derece fırında pişireceğim.
Karaköy poğaçalarım pişti.